Atatürk'ün mozolesinin inşasında kullanılan mermer yıllar önce Osmaniye'den gitti. Mermerin en büyük özelliği dünyada benzerinin olmaması ve rengiyle Türk bayrağını temsil etmesi. İşte bin dokuz yüz elli üç yılında mermer taşının ocaktan çıkarılmasında çalışan köylüler bunun gururunu yaşıyor.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir'in yapımı yaklaşık on yıl sürdü. Mimari özellikleriyle dünyada benzeri olmayan anıt mezarın her bir parçası Türkiye'nin dört bir yanından getirildi.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Anıtkabir'de bulunan mezarının üzerindeki mozole taşı bin dokuz yüz elli üç yılında Osmaniye'deki bu ocaktan sökülerek götürüldü. Bu taşlarda kalan parçaları.
Osmaniye Kırmızısı olarak adlandırılan mermer, merkeze bağlı Çarşak köyündeki bir ocaktan çıkarıldı.
Bir kere bu taş ülkemizin başka bir yerinde yok. Dış dünyada da benzeri varsa dahi çok nadir. Bu taşın rengi genellikle kırmızı, bayrağımızın rengi. Aynı zamanda taşta beyaz damarlar var. O da bayrağımızdaki ayı ve yıldızı anımsatıyor.
Bu taşın en büyük özelliklerinden birisi de cilalandığı zaman kırmızı olması. Biz de bunu su dökerek göstermeye çalışacağız.
altmış beş ton ağırlığındaki taşın ocaktan çıkarılmasında ter döken köylüler haklı gururu yaşıyor.
Bizim için ne mutlu ya. Bizim buradan gitme taş. Gördük mü orada gördük mü daha bizim taş diyor. Atatürk'ün üstünde diyor, görüyor. Çok gururlanıyor.
Burada yüklediğimiz şeyi orada görünce içerime bayağı bir şeyler geldi. Ne, neşeler geldi. Helalı hoş olsun o adama, babaya. Atatürk, Atatürk, baba. Orada onun yerinde. Helal hoş olsun o adam. Üç gün çalıştım orada.